Merhabalar, Astro Hayat kanalına hoş geldiniz. 28 Temmuz yeni ayını konuşmak üzere karşınızdayım. Uzun zamandır gördüğüm en güzel yeni ay, çünkü içinde Jüpiter var. Jüpiter bolluktur, berekettir, yayılmaktır. Doğal olarak da bu yeni ayda başladığınız her şey çok daha hızlı büyüyecek, çok daha hızlı yayılacak ve çok daha bereketli olacak diyebiliriz. Gökyüzünde aynı anda kader noktası Uranüs ve Mars kavuşuyor olacak. Bu da çok kadersel olayların, aniden değişen koşulların göstergesi. Merkür'ü kareliği olması biraz endişe verici. Aldığımız kararlar ya da ettiğimiz sözlere birazcık dikkat etmekte fayda var. Daha temkinli ve daha sakin kararlar vermek ve konuşmak bizi koruyacaktır. Şimdi burçlara göre ve yükselen burçlara etkilerini başlayalım. Koçlar ve yükselen koçlar. Sevgili koçlar, aşk evinizde bir yeni ay gerçekleşiyor ve Jüpiter destekli. Aşktan yana şanslısınız. Lütfen adım atmaktan geri durmayın. Sosyalleşin, kalabalıklara karışın. Zaten aşkım var diyorsanız da çok keyifli bir dönem olacağını söyleyebilirim. Yine çocuk isteyenler için bu dönem biraz daha şanslı olacakları bir dönem. Gökyüzündeki kadersel kavuşum para evinizde gerçekleşecek. Parayla ilgili beklenmedik olaylar, beklenmedik koşul değişiklikleri gerçekleşebilir. Merkür'ü karelediği için şunu tavsiye edeceğim size. Çok büyük riskli yatırımlara, çok büyük riskli işlere girmemeye gayret edin. Birazcık daha temkinli olmakta fayda var. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, sevgili boğalar 4. evinizde gerçekleşecek bu yeni ay. Ev almak, ev değiştirmek, evi renove etmek, aileyle ilgili sorunları çözmek, köklerle ilgili sorunları çözmek için şahane bir dönem, kullanmanızı tavsiye ediyorum. Gökyüzündeki kadersel kavuşum tam 1. evinizde gerçekleşecek. Bu da hayatın her alanına yansıyan beklenmedik koşul değişikliklerini gösteriyor. Yani bir anda bir şeylere karar vermek zorunda kalabilirsiniz. Sadece şunu yapın, Merkür kare olacağı için çok kafanız karışabilir ya da çok yanlış bilgi de gelebilir. Doğru bilgiyi elde edip ondan sonra karar vermeye çalışın. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Sevgili ikizler, 3. evinizde gerçekleşecek bu yeni ay. İletişim, seyahatler, eğitimler, ticaretle ilgileniyorsanız yine bu konularla ilgili çok şanslı olduğunuz bir dönem. Kalabalıklara karışın, yeni insanlarla tanışın, yeni ortamlara girin derim ben. Mutlaka size bir fırsat getirecektir. Gökyüzündeki o kadersel kavuşum 12. evinizde olacak. Birazcık rüyalar, korkular, gizli kalmış korkular tetiklenebilir. Bazı arkadaşlarınızla ilgili kararlar vermeniz gereken bir dönem olabilir. Yine de ettiğiniz kelimelere dikkat edin. Kararları da birazcık daha sakin vermeye çalışın. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, sevgili yengeçler, para evinizde gerçekleşecek bu yeni ay ve kariyer evinden destek alacak Jüpiter'le. Yani parasal anlamda daha bereketli olduğunuz, daha şanslı olduğunuz ya da güzel para fırsatlarınızın önüne düşeceği bir dönem, değerlendirin derim ben. Gökyüzündeki o kadersel kavuşum ise size diyor ki biraz çevreni değiştirmen, biraz hayallerinle ilgili değişiklikler yapman gerekebilir. Bunu yaparken para konusunda ani kararlar vermeyin. Birazcık daha temkinli olmakta fayda var.
Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, birinci evinizde bir yeni ay gerçekleşecek. Daha dışa döndüğünüz, daha hayatınıza olumlu baktığınız, belki de hayattaki yolculuğunuzla ilgili yeni kararlar verdiğiniz bir dönem. Bu kararlar yurt dışı ile ilgili olabilir, eğitimle olabilir, seyahatlerle ilgili olabilir ama size iyi gelecek, bunu söyleyebilirim. Gökyüzündeki o kadersel kavuşum kariyer evinizde gerçekleşiyor. Kariyerle ilgili çok şaşırtıcı, bir anda gerçekleşecek olayların ortasında kendinizi bulabilirsiniz. Sadece Merkür karelediği için ani karar vermeyin. Durun, nefes alın. Fırsatlar güzel ama birazcık daha düşünerek karar verirseniz çok daha hızlı ilerlersiniz. Bir de Merkür Mars karesinden dolayı kelimelere dikkat edin. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, sevgili Başaklar, bu yeni ay 12. evinizde gerçekleşiyor ve 8. evdeki Jüpiter'den destek alıyor. Dur diyor sana hayat. Dur, bir kalbini dinle, bir içini dinle, bir ne yapmak istiyorsun, nereye gitmek istiyorsun, hayatını nasıl dönüştürmek istiyorsun, bir bunlara bak diyor. Ben sana destek vereceğim ama sen de birazcık kendi kendine kal diyor sevgili Başaklar. Miras konuları, dava konularınız varsa da bu dönem güzel sonuçlar gelecektir. Gökyüzündeki o kadersel kavuşum 9. evinizde gerçekleşecek ve size diyecek ki bir seyahate çık, bir eğitim al, belki bir vizyonunu geliştirecek bir yerde ol. Ben sana hani bu konularda çok beklenmedik fırsatlar da vereceğim diyecek. Sadece olumsuz bakmamaya çalışın olaylara bu dönem. Çünkü birazcık daha negatifte kalabilirsiniz. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, sevgili teraziler 11. evinizde gerçekleşecek bu yeni ay. Yeni ortamlar, yeni insanlar, yeni hayaller diyebilirim. 7. evdeki Jüpiter desteğiyle de ilişkisi olanlar için artık ciddileşme zamanı olabilir. İlişkisi olmayanlar için de kalabalıklar içerisinde ciddi biri karşınıza çıkabilir. Ne şahane olur. Gökyüzündeki Mars, Kat ve Uranüs kavuşumu ise 8. evinizde gerçekleşecek. Bu da para anlamında çok ani ve beklenmedik durum değişiklikleri olabileceğini gösteriyor. Borç alıp verme, işte büyük yatırımlar yapma vesaire konularında birazcık daha sakin ilerlerseniz iyi olur. Yoksa kafanız karışabilir. Burada biraz temkine ihtiyaç var. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, sevgili akrepler kariyer evinizde bir yeni ay var ve Jüpiter desteğiyle. Kariyerinizle ilgili beklemediğiniz kadar güzel gelişmeler olabilir. Yeni bir teklif, terfi, zam, yeni bir kariyer odağı, yeni bir kariyer konumu, her şey olabilir. Bu anlamda güzel adım atmaktan geri durmayın. Gökyüzündeki o kadersel kavuşum da 7. evinizde gerçekleşecek. Yani ilişkilerle ilgili, ortaklıklarla ilgili çok beklenmedik, çok ani kararlar verebilirsiniz. Ani olayların ortasında kendinizi bulabilirsiniz. Sadece sakin ve temkinli karar verin. Acele etmeyin, kafalar biraz karışabilir. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, sevgili yaylar 9. evinizde gerçekleşecek bu yeni ay. Yani seyahatler, eğitimler, Belki farklı ortamlar, vizyonunuzu geliştirecek yerlerde olacağınız bir dönem. Bu size yeni iş fikirleri de getirebilir, yeni fırsatlar da getirebilir, vizyonunuzu geliştirebilir, çok farklı insanlarla bir araya gelebilirsiniz. Gökyüzündeki bu kadersel kavuşum ise sizin, bakalım hemen, 6. evinizde gerçekleşecek. Ne demek bu? İş ortamıyla ilgili bir anda beklenmedik değişiklikler olabilir. Rutinlerinizle ilgili bir anda beklenmedik değişiklikler olabilir. Öfkelenmeden kelimeleri dikkatli seçerek ve sakin karar vermeye odaklanın. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar. Sevgili oğlaklar, bu yeni ay sizin 8. evinizde gerçekleşecek. Para, yatırım, krediler, vergiler, bu konularla ilgili güzel adımlar atma zamanı. Güzel fırsatlar gelecek. Yine yatırımlarla ilgili güzel fırsatlar gelebilir. Aileden de destek alabilirsiniz. Gökyüzündeki kadersel kavuşumsa aşk evinizde gerçekleşecek. Aşk hayatınızla ilgili ne olursa bu çok kadersel bir olay olacak, onu söyleyeyim. Yeni bir aşk gelebilir. Hayatınızdaki mevcut aşkınızla ilgili bir durum değişikliği gerçekleşebilir. Sadece şuna dikkat edin. Merkür kareli. Bazı bilgiler çok doğru olmayabilir. Bazı kararlar çok hızlı verilmiş olabilir. Birazcık daha sakin ve temkinli gitmek sizi koruyacaktır. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar. Sevgili kovalar, ilişki evinizde bir yeni ay var. Lütfen etrafınıza odaklanın derim ben. Yalnız olanlar için böyle arkadaş çevresinde, bir seyahatte, bir eğitimde karşılarına çıkabilir. İlişkim zaten var diyenler için de önemli kararlar verilebilir. Bu anlamda çok güzel bir zaman. O gökyüzündeki kadersel kavuşum 4. evinizde gerçekleşecek. Yani aileyle ilgili, evinizle ilgili, yatırımlarınızla ilgili ani durum değişiklikleri olabilir. Hep temkinli karar vermekte, sakin karar vermekte fayda var. Yani adım atmadan önce durun, sakinleşin, sonra karar verin. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar. Sevgili balıklar, bu yeni ay 6. evinizde gerçekleşecek ve 2. evinizden de güzel bir destek alacak. Yani işle ilgili güzel teklifler gelebilir, gelirleriniz artabilir. Ya da işte işteki konumunuz değişebilir ya da yöneticileriniz değişebilir ama bunlar size şanslı gelecek şeyler, onu söyleyeyim. Yani rahat olmanızı tavsiye ediyorum. Gökyüzündeki o kadersel kavuşum ise 3. evinizde gerçekleşecek. Arkadaşlarınızla ilgili, eğitimlerinizle ilgili, seyahatlerinizle ilgili bir anlık durum değişiklikleri olabilir. Çok öfkelenmeden, çok kızmadan birazcık daha sakin tepkiler vermek sizi bir sürü şeyden koruyacaktır. Bu anlamda özellikle işte yanlış anlaşılmalara vesaireye çok dikkat edin. Bir de dediğim gibi birazcık daha sakin olmak hepimizi koruyacaktır. Bütün yükselenleri bitirdim, bütün burçları bitirdim. Umarım hepsini bitirmişimdir <laughs> gerçekten. Kendinize çok iyi bakmayı, abone olmayı ve likelamayı unutmayın. Hoşça kalın.